Değerli katılımcılar, sanayimizin gelişimine etki eden bir diğer önemli politika alanı ise KOBİ'ler ve girişimcilik. Bildiğiniz üzere ülkemizdeki işletmelerin yüzde doksan dokuzunu KOBİ'ler oluşturuyor. Sanayinin lokomotifi konumundaki KOBİ'lerimizin gelişip büyümesini, daha fazla üretim, ihracat ve istihdam sağlamasını destekliyoruz. iki bin iki yılından bugüne KOSGEB aracılığıyla beş yüz dört bin KOBİ'ye yedi nokta sekiz milyar liraya yakın katkıda bulunduk. iki bin sekiz yılından bu yana kalkınma ajansları aracılığıyla yine KOBİ'lerin on bir bine yakın projesine üç nokta altı milyar lira finansman desteği sağladık. Yine aynı dönemde TÜBİTAK Teknoloji ve Yenilik Destekleri Programı aracılığıyla yaklaşık yirmi bin projeye on beş nokta iki milyar lira kaynak aktardık. Tabii KOBİ'leri desteklerin, KOBİ desteklerinin yanında girişimciliğe, özellikle de teknoloji tabanlı girişimciliğe büyük bir önem veriyoruz. Yenilikçi girişimciliğin gelişebilmesinin önündeki en temel sorunlardan biri elbette finansman, bunun farkındayız. Yeni girişimler erken aşamalarda riskli görüldüğü için bankacılık sektörünün geleneksel finansman araçlarından faydalanamıyor. Bu noktada risk sermayesi fonları girişimcilik ekosistemi için hayati bir önem taşıyor. Biz de gerek kendi kurduğumuz gerekse destek sağladığımız fonlarla bu kaynakların büyütülmesi için çalışıyoruz. Bu amaçla hayata geçirdiğimiz beş risk sermayesi fonuna iki milyar liranın üzerinde destek sağlıyoruz ve bu fonlarımız şu anda yatırımlarını yapmaya başladılar. Değerli katılımcılar, bir diğer önemli çalışma alanımız da bölgesel kalkınma. Biz bölgelerimizi ülke ekonomimizin yapı taşları olarak görüyoruz. Bölgelerimiz, şehirlerimiz ne kadar güçlü olursa ekonomi o derece güçlü olur. Bu kapsamda yirmi altı Kalkınma Ajansı ve dört bölge kalkınma idaremizde kalkınma faaliyetlerinin yerel düzeyde koordinasyonunu sağlıyor. Yerel potansiyeli harekete geçirmek üzere çalışmalar yürütüyoruz. Yerel kalkınma kapsamında bugüne kadar kamu, özel sektör, üniversite ve S T K'larımızın yaklaşık yirmi altı bin projesine on beş milyar liranın üzerinde destek sağladık. Cazibe merkezlerini destekleme programı kapsamındaysa görece az gelişmiş on dört şehrimize bir milyar dört yüz on iki milyon lira destek verdik. Van ve Erzurum Tekstil Kent projeleriyle Şanlıurfa Ayakkabıcılar sitesi bu program kapsamında desteklediğimiz başarılı projeler arasında yer alıyor. Evet, Özetin özeti şeklinde değinebildiğim tüm bu politikalarla sanayimizde uzun soluklu ve istikrarlı bir gelişmenin destekçisi olduk. Diğer yandan Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ortaya koyduğumuz Milli Teknoloji Hamlesi vizyonu kapsamında yeni nesil destek programlarını da geliştiriyoruz. Türkiye'yi kritik teknolojilerin pazarı değil, geliştiricisi bir ülke haline getirmekte kararlıyız. Bu kapsamda geleceğin teknoloji trendlerini yakından takip ediyor, müdahale alanlarını arkadaşlarımızla beraber belirliyoruz. Teknoloji yarışında tüm ülkelerin eşit konumda olduğu yeni alanları odağımıza alıyoruz. Mobilite, akıllı yaşam ve sağlık teknolojileri, finans ve ticaret, sanayinin dijital dönüşümü, yapay zeka ve beş G teknolojileri konularında yol haritalarımızı oluşturmaya başladık. Bir kısmında neticeye varmak üzereyiz. Akıllı mobilite alanında vizyon projemiz olan Türkiye'nin doğuştan elektrikli otomobili TOGG inşallah önümüzdeki yıl sonu banttan inecek. Bununla birlikte Türkiye'deki uluslararası otomobil markalarının da elektrikli araç yatırımları günden güne artıyor. İşte geçtiğimiz hafta Cumhur-, Cumhurbaşkanımız tarafından bizzat kamuoyuyla paylaşılan Ford Otosan'ın iki milyar avroluk elektrikli araç yatırımı bunlardan bir tanesi. TOGG'un öncülük ettiği bu gelişmeler ülkemizdeki elektrikli araç ekosisteminin büyümesine, güçlenmesine ve önemli bir merkez olmasına katkı sağlayacak. Ayrıca teknoloji odaklı sanayi hamlesi programıyla katma değeri yüksek ve sanayimiz için kritik öneme sahip ürünlerin yerli üretimine çok cazip destekler vermeye başladık. Geçtiğimiz yıl ilk çağrımızı makine sektöründe yapmış, iki milyar lira yatırım tutarına sahip yirmi projeyi desteklemeye başlamıştık. Şimdi yatırımını destekleyeceğimiz ürün sayısını dokuz yüz on dokuza çıkardık ve iki bin yirmi bir yılı çağrı programının duyurusunu yakın zamanda yaptık. Hedefimiz yılda yaklaşık elli milyar dolar dış ticaret açığı verdiğimiz bu ürünlerde net ihracatçı konumuna yükselmek. Ben yerli yabancı tüm girişimcilerimizi proje çağrılarımızı takip etmeye ve sunduğumuz cazip teşvik imkanlarından yararlanmaya buradan bir kez daha davet ediyorum.